Ozan?
Umudai Messi bu Adam Nayan Nessi Umudai Babla Umudai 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 Babla.
Emrecan?
Messi Messi bu Adam Nayan Nisi. Messi Messi bu Adam Nayan Nessi.
Messi, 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 Messi,
Ha.
Şu an top açılımı yapıyordum.
Evet.
Sence kim çıktı moruk?
Kim? Abi sakın bak sakın. Griezmann, Neymar, Ronaldo kim?
Emrecan bak kimler çıkabilirdi biliyor musun? Bu haftaki kampanyada Suarez, bir tane efsane Cruyff doksan ikilik ve sence kim çıktı moruk?
Ha. Evet. Abi sonuncusu olmaz zaten. Sonuncusu olmaz zaten. Suarez'le zaten bu kadar sevinmezsin, o ikinci de değil.
Sonuncusu neden olmazmış lan? Messi, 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 bu adam neyin nesi? Bu adam neyin nesi Messi? İşte tutturdum ben. Tutturdum ben, ne oldu? Ne oldu Messi? Messi, ölüm tutturdum idi, sese gel. Sese gel, gereksiz odan oldu. Bitirme. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Aa!